İnşallah ne demek?
İnşallah hiç bilmiyorum. Hiç alakam yok abi benim dinle. <laughs> Çok da umursamaya gerek yok. Öyle duymuyorum açıkçası.
İtikad edebiliyor muyuz? Yani her şey Allah'ın izniyle mi oluyor sence?
Hayır.
İnşallah. Bilmem.
Bir yaratıcının olmadığını mı iddia ediyorsun?
Evet. Yani her şey her an değişebilir ama evrim zaten bir gerçek.
İnşallah ne demek?
İnşallah. Hani inşallah olur gibisinden hani Allah'tan bir şey e, beklerken hani söylediğimiz bir şey.
Evet. Tahmin yürüt.
Hani
Kelimenin içinden İnşallah röportaj yapalım diyorum mesela. İnşallah röportaj.
hadi inşallah ya.
He?
Hadi inşallah dersiniz ya işte o.
Ne demek yani?
Yani bir davet gibi bir şey mi? Bir, bir beklenti mi?
İnşallah ne demek? Yani bir şeyin olmasını uma, umarken onunla alakalı bir dua sözcüğü.
İnşallah. Bilmem. Allah geçiyor mesela içinde.
Evet. Kelime manası ne hiç duy- düşündün mü? Mesela toplumda birçok kez kullanılan bir kelime.
Yani nerede kullanacağım biliyorum ama sorgulamadım mesela.
İnşallah. İnşallah. Her şeyin hayırlısı olsun.
Yok.
Her şeyin bir hayırlısı olsun falan. Aslında ben öyle anlıyorum.
Yok, o- o demek değil. Başka bir tahminin var mı?
Başka bir tahmin. İşlerin düzgün yürüsün.
Yok, o da demek değil.
Ee, aslında ben inşallah deyince yani bunu anlıyorum yani.
Anladım. İnşallah ne demek?
İnşallah hiç bilmiyorum. Hiç alakam yok abi benim dinle.
Daha önce hiç merak etmedim.
Hiç hiç etmedim.
Peki dini bir inancın var mı?
Yok, hiçbir şekilde yok.
Peki merak ettiğin bir konu yok mu? Yani
Kesinlikle var ya. Baştan sona çok araştırdım da yani birkaç dini işte kitapları, İncil, Kur'an-ı Kerim vesaire de bilmiyorum. Bana çok saçma geliyor tamamıyla. Bazı alakalı olan şeyler de var ama çok saçma gelen şeyler de var. Öyle çok şey araştırmadım. İnşallah'tır, maşallah'tır vesaire ama daha çok hani kitapta geçen işte hadisler vesaire, işte yeryüzünde alkolün haram kılınıp da işte öbür tarafta helal görülmesi gibi. Yani daha çok konudan konuya, konudan konuya vesaire.
okey, anladım. O kadar o kadar böyle bir araştırman oldu. Ben sana peki şu asıl sormam gereken soru şu. Ya bu ölenler nereye gidiyor? Veya ve
Sorguluyorum, kendime acaba diyorum öyle ölünce ne olacak vesaire. Tabii tabii hani
mesela insan bunu düşünmezse hayvan olmayı tercih etmiş gibi oluyor. Anlatabildim mi? İnsan bunu, mutlaka bunu düşünür.
ayıran şey bu. Bir şeylerin sonunu düşünebilmek, sebep sonuç bağı kurabilmek. Lakin üç ihtimal var. Ya cennet cehennem denilen gibi, ya her şey simsiyah ya da reenkarnasyon geçirip geri geleceğiz. O yüzden <laughs> çok da umursamaya gerek yok. Öyle duymuyorum açıkçası. Bir şeyler olur elbet.
Yani tek ilk öyle tek ölen insan bir şeyler biz değiliz. Büyük ihtimalle başka bir şekilde geri geleceğimizi düşünüyorum ama bu kadar şey nereye gidecek onu merak ediyorum yani. Yaşanmış bir hayat, yıllar, hani bir şeyleri düşünebiliyorsun. Daha çok düşündüren şey nasıl var olduk, her şey nasıl bu hale geldi, yani bunlar nasıl oldu, insanlar nasıl elinde yapraktan sonra şu arabaları şunları icat etmeyi başardılar yani. Bunlar tabii belki milyonlarca yıl sürdü. Geçmişi hiç bilmiyoruz ama bir yere kadar bir şeyler gelebiliyor. Bir şeyler oluyor. Mesela bundan biz beş bin sene sonrasını düşünemiyoruz mesela. Belki evet, aklımızın hayal edemeyeceği şeyler gerçekleşecek şu anki durumumuzdan. Bu kadar aslında çok diyebileceğim bir şey yok. Din düşmanı da değilim. Ama yandaşı da değilim. İnanana saygım var tabii ki. Ve benim bir alakam yok. Ben mesela bir şey de demem ama gidip namaz da kılmam yani. Öyle çok bir alakam yok. Ben buyum yani, anladın mı? Sen namaz kılıyorsun diye ben sana diyor muyum sen Allah dostusun, günde on vakit namaz kılıyorsun. Alakası yok yani hiçbir şeyle.
Ben sadece şunu söyleyeceğim Deniz. Sorgulamayı bırakmayıp araştırmamız lazım diye düşünüyorum. Mesela düşünsene bir uçaktasın. Uçaktan kapıyı açıyorlar. Her saat başı birisini atıyorlar. Sıra sana yavaş yavaş geliyor. Görüyorsun sırayı. Şunu düşünürsün. Ya bu uçaktan atılanlar nereye gidiyorlar? Veya neden uçaktan atılıyoruz? Neden böyle bir düzen var diye uçağı sorgulamaya başlarsın, doğru mu? Bu dünyada uzayda uçan bir uçak gibi. Uçaktan birileri düşüyor devamlı. Bunu bir sorgulamak lazım değil mi?
Kesinlikle bunu sorgulamak lazım. Ama yani şöyle, sonuca baktığın zaman herkes aynı yere gidiyor. <laughs> Yere çakıldığın an öğreneceksin nereye gittiğini. Bu bundan ibaret. Yani biz şu an bilmiyoruz ama ölünce öğreneceğiz. Yani yeri zamanı var.
Burada araştırmak lazım değil mi? Yani gitmeden önce burada araştırma yapmak lazım.
Kim ölüp de geri doğup ben şunu gördüm demiş. <laughs>
Sen gidip gelmene gerek yok. Buradayken de ipuçlarını toplayabilirsin.
Ya kesinlikle öyle, evet.
İnşallah ne demek?
Allah'ın izniyle.
Peki bunu gerçekten itikad edebiliyor muyuz? Yani her şey Allah'ın izniyle mi oluyor sence?
Yo hayır, ben günlük hayatta kullanıyorum. Çünkü biraz geleneksel bir kelime olduğunu düşünüyorum şu an. Ama yani Allah'ın izniyle yapmıyorum yaptığım şeyleri.
Anladım ne demek istediğini. Bir çip getirsem ben sana, tamam mı?
Hı hı.
Küçük bir çip. Bu çip diyorum ki teknolojinin son harikası. Bu çipi toprağın altına atıyorsun abi.
Hı hı.
Toprağın altında bu topraktaki mineralleri alıyor, suyu alıyor. Ondan sonra plastik bir boru çıkıyor abi. Plastik borudan uzuyor böyle metrelerce uzuyor. üç metre, beş metre uzuyor, uzuyor, uzuyor. Ondan sonra kılcal borular çıkıyor üstünden. O kılcal boruların üstünde de kapsüller var. Bu kapsüller ilaç oluyor. Sen yutuyorsun bu kapsülü. Senin vücuduna faydalı oluyor. Hem enerji sağlıyor hem de vücuduna iyi geliyor. Hastalıklara karşı seni koruyor desem. E, bu bir mühendislik harikası olur, doğru mu? Çekirdek denen bir şey var. Elmanın çekirdeği. Çekirdeği toprağa atıyorsun abi. Topraktan mineralleri alıyor. Ondan sonra suyu alıyor ve bir tane odun borusu yukarı çıkartıyor. Ve bu odun borusuyla kılcal borulara dönüşüyor işte. Az önce bahsettiğim gibi kılcal dallara dönüşüyor ve oradan sana elmayı uzatıyor. Yeni elmayı uzatıyor. Sen bu elmayı yiyorsun abi. Gayet doğal bir şekilde. Az önceki yapaydı. Gayet doğal bir şekilde yiyorsun ve hem sana vücuduna enerji sağlıyor belli bir şeyde hem de senin vücuduna faydalar sağlıyor. Tamam mı? Yani hastalıklardan koruyacak şekilde vitaminler oluyor. Sadece çekirdek bunu kendi başına yapmış olabilir mi yoksa bu çekirdek ancak Allah'ın izniyle mi bu işi yapabilir?
Hmm.
İnşallah ne demek?
İnşallah ne demek?
Abi mesela bir şey söylediğinde inşallah olur diye onu söylenir. Abi yani her şey nasip olduğu için
Hı hı.
nasip yani. İnşallah dediğim şey inşallah olur.
İnşallah. Çok şey <laughs> zor yani. Zor değil de abi. Yani dua, öyle dua ediyoruz abi. İnşallah. Allah'ın ismini söylüyoruz.
İnşallah Allah'ın ismi değil. Tam tam o demek değil.
Değil tabii. Bir tam bilmiyorum abi. Ne desem yalan olur şu an.
İnşallah ne demek? Güzel soru. İnşallah Allah'tan dilerim ki demek oluyor herhalde.
Tam tam öyle değil.
Tam öyle değil.
İnşallah ne demek?
İnşallah bilmiyorum açıkçası.
Peki Allah'a inanıyor musun?
Yok.
Peki inandığın bir değer var mı? Bu dünyaya niye geldik? Ne yapıyoruz?
Hayatta kalmaya çalışıyoruz bence, o kadar.
Peki yani herhangi bir inancın var mı? Mesela böyle bir ateizm, deizm veya başka bir...
Ateizm, evet, ateizm.
Gerçekten bunu düşünerek mi karar verdin yoksa şu an sorduğum için mi öyle bir cevap verdin?
Yok, gerçekten ateizm mi?
Anladım. Bir yaratıcının olmadığını mı iddia ediyorsun?
Evet.
Peki mesela buna bir delilin var mı?
Delilim var, evet. Bence yani evrim.
İnşallah ne demek?
İnşallah ne demek? Çok <laughs> garip bir soru. Ee, İnşallah. Böyle bir şeyin olmasını dilemek gibi bir şey yani galiba. Ama hiç anlamını araştırmadım şahsen.
Anladım. Allah'a inanıyor muyuz?
Maalesef.
İmani bir itikadın yok mu?
Yani deistim. Hani öyle söyleyeyim.
Hmm.
Hı hı. Yani herhangi bir dine mensup görmüyorum kendimi. Ya Allah'a inanmak değil de hani bir yaratıcının olduğuna inanıyorum diyeyim. İsimlendirmiyorum sadece.
Bir telefonu ben burada çıkartsam sana göstersem desem ki bunun bir mühendisi yok. Sen görmesen bile onun mühendisini görebiliyor musun?
Ama bu konuya böyle bakamayız ki.
Neden böyle bakamayız?
Çünkü zaten evrimin olduğunu biliyoruz açıkça. Yani eğer ki
Bak bu, bu dogmatik bir inanç olduğunu düşünüyorum. Yani evrimin olduğunu biliyoruz diyorsun ya sen. Bu kabul edilmiş bir teori değil.
kabul edilmiş bir teori.
Bu bu teori sadece.
Teoriler hayır.
Yani bir kanun yasa değil. Mesela yer çekimi yasası diyoruz değil mi?
Zaten yerçekimi ka- e, teorisi de var. O sadece kanunu açıklar. Teoriler kanunu açıklar. Zaten araştırırsanız evrimin kanun olduğunu bilirsiniz.
Ben jeoloji mühendisliği bölümü bitirdim. Ee, daha önce bilimsel makale de yazdım. Yani ve teori ne, hipotez ne, kanun ne? Bunları bir araştırmanı isterim senden. Çünkü teori dediğin şey sadece şu anda teori. Bütün bilim dünyası bunu kabul etmiş değil yani.
E, bilim dünyasında zaten hiçbir şey kesin değil. Bunu biliyorsunuzdur.
Hı hı.
Yani her şey her an değişebilir. Ama evrim zaten bir gerçek. Sadece bunun nasıl olduğu bir şey, e, soru işareti.
Tamam, ben bunu kabul etmen çok hoşuma gitti. Çünkü teori devamlı değişebilir, gelişebilir de bu arada. Hani teori, yeni bir teori eklenir vesaire gelişebilir. Ben diyorum ki sana bin dört yüz yıldır hiç değişmeyen bir hakikat var. Yani bir inanç sistemi var ve bilim on yılda bir değişerek ona delil getirmeye çalışıyor. on yılda bir değişiyor. Yani bugünkü bu teori, senin inandığın Darwinizm teorisi yarın bir gün bir deney yapılır ve çürüyebilir.
Evet.
Ve sen buna itikad ediyorsun. Şurada bir cinayet olsa cinayeti olmuş bir olaydan yapan hakkında fikir edinebiliyorsun. Doğru mu?
Evet.
Cinayeti kim işlemişse onun ta yaşını tahmin ediyorsun. Akrabası mı, yakını mı falan tahmin ede ede bilimsel şeylerle, akıl yürüten şeylerle o kişi hakkında olayı görmesen bile o kişi hakkında bilgi toplayabiliyorsun. Şimdi Allah bu dünyayı yaratmış. Yaratıcı bu dünyayı yaratmış. Yaratıcı hakkında yarattığı şeylerden ipucu toplayalım diyorum. Yarattığı mesela bir ağaç var. Yarattığı bir insan var. Buralardan örnek vereceğim sana. Bunu yaratan zat bunu yaratmaz mı diye soracağım sonunda. Anladın mı? Bunu, bunun mantığını yapmış. Bak şimdi diyorum ki sana, sen hiç çikolatanın içinden hiç çikolata fabrikası çıktığına denk geldin mi? Çikolata fabrikası.
Hayır tabii.
Hiçbirisini duymadın değil mi? Elma alıyorsun bir tane. Elma yiyorsun. İçinde elma ağacının fabrikası var. Yani sen onu, o tohumu atıyorsun abi toprağa, ağaca dönüşüyor. Doğru mu? İnsan bunu yaratamaz. Bir Apple üretiyorsun. Apple'ı aldığın zaman içinden Apple'ın fabrikası çıkıyor. Böyle bir şey var mı? Böyle bir teknoloji hiçbir zaman gelemedik, gelemeyeceğiz gibi de gözüküyor. Doğru mu? Aciz kalıyoruz yani. Mükemmel şekilde yaratıyor. Ben bunu söylemeye çalışıyorum sadece. Çünkü sen de yaratıcının varlığını konuşmuyoruz zaten. Sen var diyorsun zaten. Doğru mu? Ben de diyorum ki yaratıcı her şeyi faydalı ve mantıklı bir şekilde yaratıyor diyorum. Az önce verdiğim örnek bu. Buraya kadar bir sakınca var, bir sorun var mı?
Sorun yok, sorun yok aynen.
Mükemmel bir şekilde bir ağacı yaratmış diyorum sana. Şimdi sadece elmadan örnek verdim ama aslında insanı da mükemmel yaratmış. Bir sürü mükemmelliği bilim zaten anlatıyor. Mükemmel bir şekilde insan yaratılmıştır. Şimdi abi ben diyorum ki sana bu bilimsel verilerin ışığında yaratıcı mantıkla yaratıyor. Doğru mu? Her şeyi bir mantıkla yaratıyor. Bu mantıklı yaratıcı bu dünyayı yaratmış olsun, bu dünyadaki insanlara hiçbir amaç yüklememiş olsun. Bu mantıklı geliyor mu sana? Yani bütün her şeyi mantıklı yaratmış, mantıklı yaratmış. Her şeyin bir mantığı var ama insanı yaratmış, dünyaya göndermiş ve hiçbir mantığı yok diyorsun. İnşallah ne demek?
İnşallah Allah nasip ederse.
Allah'ın izniyle demek.
Allah'ın izniyle aynen.
Allah'ın izniyle demek. Ya doğru söylemişsin aslında.
Evet.
Bayağı yakın bir tahminde bulundun. E, peki önemli olan ne biliyor musun? Bunun kelime manasını bazıları bilmiyor. Bazıları da biliyor. Bence bundan daha önemli bir şey var. Gerçekten böyle iman ediyor muyuz? Mesela üç gün sonra Almanya'dayım inşallah diyoruz ya. Ne demek biliyor musun? Allah'ın izniyle ben Almanya'ya gelebilirim ancak. Allah izin verirse gelebilirim demek. Peki gerçekten böyle inanıyor musun? Gerçekten Allah izin verdiği için mi Almanya'dasın yoksa kendin mi oraya gitmeyi tercih ediyorsun?
Her zaman öyle. Yani Allah ne zaman isterse o olur yani. Veya olmaz, ne güzel.
İnşallah ne demek?
İnşallah Allah'ın izniyle demek.
Buna uygun yaşayabiliyor muyuz? Gerçekten öyle düşünüyor muyuz? İtikad ediyor muyuz?
Asıl önemli olan konu bu. Evet, hayatımızın her noktasında Allah'ın varlığını idrak etmek lazım. Bir işe koyulurken inşallah dememizin küçüklükten yetiştirme tarzıyla da biraz alakası var. İnşallah demek benim açısından bir güven arz ediyor açıkçası. Allah yanımda, arkamda. Ona güveniyorum açısından. Bu şekilde düşünüyorum.
Çok güzel. Bir de manasını itikad etmek de çok önemli. Doğru değil mi? Mesela iki gün sonra ben şurada şunu seninle buluşurum inşallah diyoruz ya mesela. Gelecekteki bir şeye inşallah Ekliyoruz. Allah izin verirse yaparız aslında. Allah izin veremezse bu işi yapamayız. Bunu bilmek, buna itikad etmek asıl önemli bir vazifemiz yani. Buna inanmak.
Allah izin veriyorsa bizim için hayırlı olan da odur.
Allah razı olsun. İnşallah ne demek?
İnşallah ummak mı acaba? Allah'tan ummak. İnşallah. Bilmiyorum.
Allah'ın izniyle demek.
Allah'ın izniyle.
Evet. Bir arkadaşınla üç gün sonra buluşacaksın diyelim. İnşallah üç gün sonra geleceğim. Şu demek. Ben Allah'ın izni olursa geleceğim. En'am elli dokuzuncu ayette şöyle bahsediyor. Bir yaprak bile Allah'tan habersiz düşmez diyor. Yani onu bile Cenab-ı Allah müsaadesiyle oluyor. Yani sen şu anda burada duruyorsun ama şunun farkında mısın mesela? Günlük sekiz ton kanı kalbin pompalıyor bir yerlere. Anlatabildim mi? Yani vücudundaki birçok olaydan bizim bile haberimiz yokken Cenab-ı Allah bunları bizim için yapıyor devamlı. Sürekli bir şekilde. Hücrelerin çalışıyor. Mitokondrine görev yapması gerekiyorsa onu yapıyor. Vücudundaki yazılım tıkır tıkır çalışıyor abi. Hiçbir problem yok. Problem olduğunda hastaneye gitmek zorunda kalıyorsun. Şimdi bunların hepsi güzelken, iyi gidiyorken hepsi Allah'ın izniyle oluyor aslında. Bunu hatırlatmak için buraya geldik. Yayınlayabilir miyiz bunu? Bunu yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Yani problem yok.
Yayınlayabilir miyiz bunu?
Tabii yayınlayın.
Bunu yayınlayabilir miyiz?
Tabii abi.
Yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Hayır yok.
Bunu yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Yok.
Bunu yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Yok, hayır yok.
Bunu yayınlanmasında bir sakınca var mı?
Yok.
Bunu yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Yok, hayır, bir sakınca yok.
Yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Abi yayını sıkıntı yok ya. <laughs> İlk defa çıkacağım zaten YouTube'a.
Teşekkür ederim.
<laughs> Öyle diyeyim yani.
Teşekkür ederim. E, bunu yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Hayır, sağ olun.
Bunu yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Yok, teşekkürler.
Teşekkür ederim. Yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Sıkıntı yok. Teşekkür ederim.
Bunu yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Yok, sorun yok.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere inşallah. Bunu yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Hayır. Hiçbir sakıncası yok.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.